Elif, anneciğim niye böyle yapıyorsun?
Ben bir şey yapmıyorum. Ama siz her şeyi yanlış anlıyorsunuz.
Yavrum, kuzum.
Bir kere Yusuf amca çok iyi biri. Bizim için neler yaptığını bilmiyorsunuz.
Elifciğim, bir tanem sen buna mı üzüldün? Sesin ta içeriye kadar geliyor, ben de bir şey oldu sandım. Hadi anneni üzme artık.
Ama siz beni üzüyorsunuz.
Kuzum, bir tanem. Anneciğim bak, sen çok iyi kalplisin. Çok iyi niyetlisin. Anneciğim ama herkes senin gibi olmaz ki. Böyle bir şey imkansız bir tanem.
Dinlemeyeceksiniz değil mi anne?
Anneciğim, bak işte o Yusuf denen adam da ya senin gibi değil, farklısınız, anlıyor musun?
Hayır işte, hayır.
Yavrum, sen böyle mevzuları düşünme. Boşu boşuna sıkma canını evladım.
Boşu boşuna değil babaanne. Neden beni anlamıyorsunuz?
Elif, anneciğim bak anlıyorum. O adam sana kitap hediye etti. Yardım ediyormuş gibi gözüktü. Ama bir tanem senin bildiğin gibi değil ki o.
E siz yanlış biliyorsunuz. Kötü biri değil o. Hem de çok iyi birisi.
Elif kızım niye inanmıyorsun bana?
Ben Yusuf amcayı görmek istiyorum. Yanına gidip onunla konuşmak istiyorum.
Olmaz.
Ama...
Olmaz dedim sana. Böyle bir şey katiyen olmaz.
İyi peki. Sadece gidip onunla konuşacağım. Benden başka kimse inanmıyor ona. Bir tek ben inanıyorum. Benden başka kimse inanmıyor ona. Kimse. Bir tek ben inanıyorum. O yüzden onu yalnız bırakmayacağım.
Elifciğim, bir tanem. Bak anneni üzme ne olur. O adam sana, ailemize zarar vermeye çalışıyor. Görmüyor musun bir tanem?
Ben küçüğüm diye yanlış anlıyorum tabii değil mi?
Anneciğim, hayır amcan öyle bir şey demek istemedi.
Büyükler her şeyi bilir değil mi? Ama asıl siz gerçekleri bilmiyorsunuz. Görmüyorsunuz.
Ben gidip Yusuf amcayla konuşacağım.
Hayır anneciğim. Bak bir daha böyle şeyler duymayacağım senden, tamam mı? Böyle bir şey olmayacak.
Ama ama anne.
Aa, Elif. Anneciğim sen böyle şeyler yapmazdın. Ne oldu sana?
Ama Yusuf amca.
Hayır, Yusuf amca falan yok. Konu burada kapanmıştır.
Gidip göreceğim Yusuf amcayı. Ben sana inanıyorum diyeceğim işte.
Elif! Anneciğim durur musun?
Elif abla. Ne oldu Elif abla? Sesini duydum, ben de aşağıya geliyordum. Elif abla, niye ağlıyorsun? Ağlama ne olur, niye üzüldün anlatsana.
Yusuf amca.
Ne olmuş Yusuf amca?
Yusuf amca karakoldaymış şimdi, karakolda.
Ne?
Hem de bizim yüzümüzden.
Bizim yüzümüzden mi?
Aha. Annemler.
Yusuf amcanın bize zarar vermemek istediği için bize iyi davrandığını söylüyorlar. Hiç de bir kere kaç defa bize yardım etti. Ben söylüyorum ama bana inanmıyorlar. Ne yapacağız peki Elif abla? Yusuf amcayla konuşmam lazım benim. Of ya soracak ki o. Bilmiyorum ama onu görmem gerek. Hem belki polis amcalarla da konuşurum. Yusuf amcam suçsuz. Onu bırakın derim. Elif abla kesin sana inanırlar. İnşallah İnci. Ama gittiğinde ben de senden geleceğim. Olmaz İnci. Ben tek başıma halledeceğim. Ama her dedim İnci. Bu sefer olmaz. Of tamam peki Elif abla.